Ona göre çalışıyoruz, hedeflerimizi ona göre yapıyoruz ve dönem sonunda da bütün çocuklarımızı alıp bir noktadan bir seviyeye, bir kademeden bir diğer kademeye taşımaya çalışıyoruz. Birinci sınıftaki çocuklarımız ikinci sınıfa geçerken 36 aylık çocuklarımız da yine biraz önce bahsettiğim gibi Milli Eğitim Temel Kanunu çerçevesinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapsama alanına dahil oluyorlar. Ve tabii ki de adrese dayalı yerleştirme sistemiyle 36 aylık çocuklarımızı alıp 12. sınıfa kadar bizler çocuklarımızın eğitim öğretim süreçlerini planlama ve organizasyon noktasında tüm tedbirleri alarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Kemer ilçemizde 12 tane ilkokulumuz, 7 tane lisemiz, 10 tane ortaokulumuz resmi özel tüm kurumlarda toplam 8025 tane öğrencimiz, 566 tane kadrolu, 40'ın üstünde de ücretli öğretmenimiz olmak üzere 600 tane öğretmenimizle devletimizin belirlemiş olduğu eğitim politikalarını en ideal şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda tabii ki de alınması gereken tedbirleri ve işbirliklerini özellikle velilerimizle, ki maarif modelinin üç saç ayağından biri de siz değerli velilerimizsiniz. Bizler bugün Arslanbucak Mustafa Rüştü Tuncer İlkokulu'na geldiğimiz zaman yıl içerisinde çok geldik gittik. Bu arada burada gerçekten yıl içerisinde birçok okulumuzda olduğu gibi ama özellikle burayı bugün seçmiş olmamız da biraz da ondan kaynaklanıyor. Hem okul idaremizin, başta okul idaremizin, hem çok kıymetli öğretmenlerimizin yapmış oldukları yıl içinde çok güzel kültürel, sosyal, eğitim ve pedagoji adına eğitimde çok iyi örnekler gördük. Bu nedenle aynı zamanda velilerimizin coşkusuna da şahit olduk. Geldiğimiz zaman birçok velimiz okulun etrafında çocuğunu ya getiriyordu, ya götürüyordu ya da götürmek için bekliyordu. Çok güzel bir sinerji var okulumuzda. İnşallah dönem sonuna kadar, Haziran ayına kadar, karneleri verinceye kadar bu ara tatili biraz daha böyle dinlenme. Çünkü çocuklarımız da, öğretmenlerimiz de biraz dinlenmeyi ve tatil yapmayı tabii ki de hak ettiler. Onlar tatillerini geçirirken ve dinlenirken bizler de eğitim yöneticileri olarak yine okullarımızın ikinci döneme en güzel şekilde hazırlanması noktasında hep beraber çalışacağız ve ikinci dönemde beraber zili çalıp yine 18 haftalık süreci birlikte geçirmeyi en güzel şekilde planlayacağız.
Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bugün ilçe protokolümüz ve kıymetli basın mensuplarımızı da davet ettik. Tabii ki de program, resmi programımız saat 11 olarak planlandı. Çünkü son ders olması itibariyle belediye başkanımız ve ilçe protokolümüzün de Gençlik Spor Müdürümüz olsun, ilçe müftümüz, yazı işleri müdürümüz olsun, kendilerinin de teşrif etmelerini bekleyeceğiz. Protokolümüz geldiği zaman da burada açılış konuşmalarımızı ve protokol konuşmalarımızı tamamlayıp sınıflarda karnelerimizi, değil mi Kemal Hocam?
Evet.
Karnelerimiz sınıflarda verilecek. Evet, ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar sevgili öğrencilerimize ve değerli öğretmenlerimize iyi tatiller diliyorum. Velilerimize de 15 tatil, yarı yıl tatilinde bizler, ben tabii ki de